Ben Doktor Duran Çekiç, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugünkü konu başlığımız dolgu uygulamaları. Dolgular, e, hyaluronik asit dolguları, kolajen dolguları, kalsiyum türevi dolgular olup biz kliniğimizde hyaluronik asit dolgularını tercih etmekteyiz. Neden hyaluronik asit dolgularını tercih etmeyiz? Çünkü biz bunları eritebiliyoruz. Dolayısıyla memnun olmayan görüntülerde, hastanın hoşuna gitmediği durumlarda biz bu dolgularımızı eritebilmekteyiz ve kurtulabilmekteyiz. Çok nadir karşılaştığımız bir durumlar ama yine de karşılaşabilmekteyiz. Ee, peki hyaluronik asit dolgusunun içeriğinde ne var? Dolgu nedir? Ee, yapısında hyaluronik asitin zemininde oluşturulmuş olduğu çapraz bağlar sayesinde su tutma özelliğine sahip. Ee, bu su tutma özelliğin sayesinde de e, bir hacim yer kaplıyor. Hem kendi bünyesiyle hem su tutma özelliğiyle hacimsel olarak yer kaplıyor. Peki hacim dedik. Biz niye hacime ihtiyacımız var? Ee, <clears throat> yaşlandıkça, yaşımız ilerledikçe cildimizin altındaki yağ dokular eriyor. Dolayısıyla bu erime sonrasında cildimiz bu erimeyi tolere edemediğinden dolayı yer çekimine bağlı bazı sarkmalar oluşuyor. Bu sarkmalardan da kurtulabilmek için ya da azaltabilmek için ya da cildimizin daha kaliteli görünmesini sağlamak için bu tip dolguları kullanabilmekteyiz. Bu dolguları genellikle biz estetik cerrahi hekimleri yüz bölgesinde tercih ediyoruz. Alında, gözaltı kanal, göz, gözaltı oluklarında, işte dudakta, çene hattı oluşturulmasında, yanak oluşturulmasında bu dolguları kullanıyoruz. Peki bu dolguları nerede yapıyoruz? Muayenehanemizde yapmaya çalışıyoruz. Yani genellikle bu dolguları nerede yapıyoruz? Muayenehanemizde yapıyoruz. Yaklaşık otuz dakikalık bir işlem süresi sonrasında e, dolgumuzu e, gerekli plan koşullarında uygun zemine enjekte ediyoruz. Peki dolgu yaptıktan sonra ne olabiliyor? Yapılan işlem sahasında kızarıklıklar, morluklar e, oluşabiliyor. Yavaştan bir ödem başlıyor. Bu ödem, kızarıklık, morluk üç ila yedi gün içerisinde giderek azalıyor. E, ancak dolgunun ana e, oturumunu sağlama süresi yaklaşık üç haftadır. üç hafta sonrasında da tekrar değerlendiriyoruz hastamızı. Bakıyoruz. Eksik olan hacim bölgesini tekrardan yapabiliyoruz. Birine kullandığımız dolguyu asla başka birine kullanmıyoruz. Bitse de bitmese de o dolguyu ya hastanın eline veriyoruz ya da imha ediyoruz ya da kendi hasta adına portföyünde e, saklayarak e, hastanın gerekli durumlarında kullanabiliyoruz. Peki dolgu bizde ne kadar kalıcı? Bir tane yaptırdık, sürekli olacak, kalacak mı bu dolgu? Hayır. E, sonuçta bu dolguyu vücutta sindiren bize ait kendi enzimimiz de var. E, bu sindirme yaklaşık ortalama bir yıldır. Lakin bazılarında daha güçlü olup sekiz dokuzuncu ayda hacimsel kayıplar tekrar yaşanabilir. Tekrardan yerine koyulabilir. Lakin biz ortalama bir yıl içerisinde ihtiyaç halinde tekrardan dolgu vermeyi hastalarımıza öneriyoruz.
Bugünkü dolgu hakkında konuşacak olduklarım bu kadar. Biliyorsunuz bir önceki videomda da botoks uygulaması hakkında görüşmüştük. Bundan sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.